Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle beraber kremalı, mantarlı bir tavuk sote yapacağız. Bunu kremasız yapabilirsiniz. Gayet lezzetli oluyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta ben normalde kremasız yapıyorum. Hem daha sağlıklı hem daha az kalorili olduğu için. Şimdi bunun için benim böyle bir altı yüz gram kadar doğranmış tavuğum var. Birazcık mantarım var. Bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı biber kullanacağım. Bir kutu krema. Baharat olarak da tuz. Sarımsak tozu kullanıyorum ben ama siz sarımsağı rendeleyip de ekleyebilirsiniz. Tabii ki krema kullandığım için biraz karabiberim var. Biraz kekik, az bir şey de muskat ekleyeceğim yine krema kullandığım için ama eğer krema kullanmayacaksanız muskata hiç gerek yok. Şimdi isterseniz başlayalım. Ben biberlerimin içinden tohumlarını ayırdım, güzelce yıkadım. Şimdi bunları doğrayacağım. Eğer krema koymayacaksanız biberlerin sayısını birazcık arttırabilirsiniz. Çünkü inanılmaz lezzet katıyorlar. Bunları güzelce, çok kalın olmayacak, çok da ince olmayacak şekilde doğruyorum. Şimdi mantarlarımı da çok küçük olmayacak şekilde dilimleyeceğim. Bunun için ben, benim mantarlarım zaten birazcık büyük oldukları için. Şimdi böyle bu şekilde yaptım ama böyleyken büyük geliyorlar. Ortadan birer tane daha keseceğim. Hepsini böyle dilimleyeceğim. Bir kısmının da saplarını çıkarıyorum. Eğer doğrarken hoşuma gitmiyorsa onları ayrıca dilimliyorum. Geri kalanını ona göre kesiyorum. Ben wok tavada yapıyorum ama normal tavada da yapabilirsiniz. Fark etmez. Tavam iyice ısındığı zaman az bir şey zeytinyağı ekliyorum içine. Onları güzelce yayıyorum ve tavukları ekleyeceğim. Yağ da güzelce ısındığı zaman içine tavuklarımı artık ekleyebilirim. Ben bu aşamada birazcık tuz ekliyorum tavuklara. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Çok değil. Azıcık sadece tat versin diye. Eğer normal tavada yapıyorsanız kaşıkla karıştırmayın bu esnada. Önce onlar birazcık kendilerini bulsunlar. Eğer wok tavanız varsa artık biraz sallayabilirsiniz koyduğunuz andan itibaren.
Tavuklar biraz beyazlaşınca mantarları ekliyorum içine. Bir iki çevireceğim. Yani biraz sularını salmalarını bekleyeceğim. Ondan sonra biberleri ekleyeceğim içlerine. Sularını iyice saldıkları zaman artık doğradığım biberleri içine ekliyorum. Onlar da birazcık yumuşadığı zaman kremasını ekleyeceğim. Şimdi üstüne birazcık sarımsak granül ekliyorum. Eğer kremalı yapmayacaksanız bu aşamada bütün baharatlarını, istediğiniz bütün baharatları ekleyip tamamen suyunu çekene kadar, biberleri iyice pişene kadar pişirip ondan sonra artık afiyetle yiyebilirsiniz. Ama krema ekleyecekseniz daha birazcık yolumuz var. İyice pişmeye başladıkları zaman artık kremasını ekliyorum üstüne. Kremayı ekledikten sonra ufak bir muskatın çok çok azını rendeleyeceğim içine. Bu kadar yeterli. Çok az kullandım. Şimdi birazcık da kekik ekleyeceğim içine. Kekik de tavuğa yakışıyor çünkü oldukça. Yeterli. Bu yaklaşık bir çay kaşığı kadar koydum diyebiliriz. Onu da güzelce karıştırıyorum ve tamamen kremanın içinde pişmelerini bekleyeceğim. Güzelce emecekler kremayı ve bütün lezzeti. Ben normalde kremasız yaptığım için, e, biberleri önceden pişiriyorum. Hatta eğer çok fazla vaktim yoksa da biberleri bir tavada, tavukları bir tavada pişiriyorum. Ondan sonra birleştiriyorum. E, biberlerin iyice pişmesi için bu yöntemi izleyebilirsiniz. Ama krema, krema ile yaptığınız zaman zaten kremanın içinde piştikleri için önceden koymuşsunuz, sonradan koymuşsunuz çok fazla fark etmiyor. Kremayı koyduktan sonra biraz bekleyeceksiniz. Kremasını tamamen güzelce emene kadar. Şu hali gayet iyi. Çok fazla sulu değil ama kuru da değil. Şu anda artık altını kapatabilirim. Ben yanına pilav da yapıyorum. Pilavımın tarifini izlemek isterseniz onun da linkini bırakacağım. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Eğer tariflerimi denerseniz yorumlarda benimle deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.